Namaz kılmamak.
Cehennem ehlinin çoğunluğunun özelliği namaz kılmamasıdır. Cennetlikler cehennemliklere sizi bu cehennem ateşine sürükleyen nedir diye sorduğunda onlar namaz kılmadıklarını şu şekilde itiraf edeceklerdir.
Onlar cennetlerdedirler. Onlar sizi şu yakıcı cehennem ateşine sürükleyen nedir diye günahkarların durumlarını soruştururlar. Onlar da derler ki, biz namaz kılanlardan değildik.
Namaz kılmamak Allah'a karşı büyük bir nankörlüktür. Yoktan var edilen insanın kendini Yaradan'a karşı bu kadarcık bir teşekkürü bile sunmaması elbette cezasız kalamazdı.
Onlardan sonra yerlerine namazı terk eden ve şehevi arzularına uyan bir nesil geldi. İşte onlar yakında azgınlıklarının cezasını göreceklerdir.
Cabir radıyallahu anh, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir.
Kişinin küfür ile şirk arasında namazı terk etmesi vardır.
Bir başka rivayette şu şekildedir.
Kulla küfür arasında namazın terki vardır.